Arkadaşlar uzun bir aradan sonra kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu kaykay obby'si bitirmeye çalışacağız. Mustafa söyle onlara ne yapsınlar.
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Herkesin bayramı mübarek olsun. O zaman videoya başlamadan önce şunu demek istiyorum. Kanalımıza abone olup videoyu like atıp ve bu videoyu yorumlara yaptım yazan bir kişiye aranızdan 80 Robux vereceğim.
Evet arkadaşlar.
O zaman hemen onu geçerim. Arkadaşlar şimdi yalan söylemek gibi olmasın. Onur bu oyunu daha önceden oynamıştı. Şimdi beraber bir tekrar yapacağız.
Evet, şu an en kolay kısımlardayız arkadaşlar. Gittikçe zorlaşıyor ama. Ya Mustafa benim önümde. Şöyle hızlandırmaları da aldık mı? Hadi yetişmem lazım Mustafa'ya.
Hayır, öldüm. Çok kötü oldu ya.
Oo, geçti.
Hey Onur! Onur, o kaykayı niye kullanıyorsun? Şikeci Onur. Arkadaşlar burada yorumlara hangi takımlı olduğunuzu yazmayı unutmayın.
Geçti tabii beni.
Ben yeni geçtim ha seni.
Ben hoverboard'u takana kadar sen geçtin tabii. Ben de öldüm o sırada. Ve kenardan.
Ey Onurcuğum ya.
Çok kolay bu parkur.
Allah Allah. Allah Allah.
Hayır.
Arkadaşlar videoda çok konuşamıyorum çünkü bu oyun bayağı bir dikkat istiyor. Evet, yeni seviyelerde de olsak arkadaşlar bayağı bir zor oluyor. Zorlanıyor bir süreden sonra.
Düştüm ya. Ya yine düştüm. Böyle dikkatli dikkatli gidelim. Hızlı gitmeyelim.
Evet arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız buraya geçebileceğim ama ekrana şu ikide bir ekrana şey geliyor ya.
Evet.
İkide bir ekrana bir şey gelmese bitireceğim şu parkuru. Parkur o yüzden var.
Valla bana
Oo ucundan. Haydi. Tamam. Oo yıkılmalı. Kenardan şöyle.
Onur sen kaçtasın?
%38'di. %37'ye düştü.
%37 mi? Ben %40'ım ama sen bana gelmişsin hemen. Değilmişiz.
Ya nasıl öldüm ya orada? Ha geçtim. Aa, az kalsın gidiyorum. Ya oğlum niye hesaba katılmıyoruz ki? Ya yeter artık. Hadi ikinciyi öldüm. En son üçüncüyü öleceğim sonra anca. Sen şu an kaçtasın?
%43. Ben bir tane kaykay aldım.
Ya ben de buradayım.
Gel. Aa, kaykaylarımız aynı. Aa, beni bekle. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim hesabım değiştiği için hesabım XHVZ Game olan benim ismim.
Geç. Düşecektim az kalsın. Neyse geçtik mi?
Ben ölümden dönüyorum.
Hadi. Hayır oradan nasıl ölürüm ya?
Arkadaşlar buraya kadar abone olup like atmayı boş ver ya. Canınız ne isterseniz.
Neyse arkadaşlar. Ben çok zorlu bir parkurdan. Oy. Fena. Hadi hadi. Combo yaptım resmen. Uy komboya gel. Aa combo gitti. Yoksa dur aldım o bayrağı.
Valla ben bayağı bir sezirdir kazanıyordum ve hayır ya lazere değdim. Şu topa çarptım. Onur arkandayım ben.
Allah'ım ben senin önündeyim.
Evet ama tam arkandayım. Ve derken öldüm ya.
Ya şu ekrana niye böyle ikide bir şey geliyor ya? Sana geliyor mu?
Hiçbir şey gelmiyor.
Oyun hile yapıyor. Hileye rağmen kazanıyor.
Neyle rağmen kazanıyor seni? Bayağı farklı geçiyordum.
Şöyle zıplama taktiğini kullanarak. Hop hadi. Combo devam.
Onur şu an yüksek bir komboyla yanına geliyorum.
O da arkadaşlar. Ay düştüm. Shortslarımı komboladınız resmen. Hepsinin ortalaması 2000 olduğu için size çok teşekkürler buradan.
Arkadaşlar izliyorsunuz izliyorsunuz. Ne abone oluyorsunuz ne like atıyorsunuz.
İzleyenin %96'sı abone değil. Abone olsa 30 bin 100 bin falan filan oluyoruz. Yani 100 bin abone de olarak artık yani değil mi yani? İzleyenin %100 abone olsa 50 bin abone.
İlk hedefimiz 10. İlk hedefimiz 10.000 abone Onur.
5-0'lı olalım. Ya ben niye buraya geçemiyorum?
Sen kaçıncı leveldesin? Yani yüzde kaçsın?
70. Hadi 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 hadi. Hadi. Haydi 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 haydi. Ya.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ya ben yine arkalara düştüm ya. Hadi. Hadi. İnşallah düşmeyiz.
Aa, İnşallah düşersin Onur.
İnşallah sen düşersin asıl. Ha?
Ya düştüm ya.
Benim dualarım kabul oluş hızı.
Onur başka bir şey dileseydin reis. Böyle olmadı ya.
İnşallah 100.000 aboneye en erken şekilde ulaşırız. Önce 10.000 sonra 50.000 sonra 100.000.
İnşallah. Bunu ben de istiyorum.
İkimizin istediği tek şey. Madem dualarını tutuyor o zaman bu da tutsun.
Yo ikimiz de Sen yüzde kaçsın?
81. İstanbul'umuzu soruyor.
Sen bir
Derken bir adamı geçtim.
hemen geliyorum Onur. Hemen geliyorum. Hemen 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 hemen. Kaçtasın şu an?
Hayır. O garip duba mıdır nedir? Çarptı ya. 85'teyim.
Çünkü ben de tam arkandayım Onur.
Ya donuyor donuyor.
Hayır ya top çarptı ya.
Yani bana sanki çarpmadı mı? Benim oyun dışında geçtiğim yerlerden değil mi? Hadi.
Hayır Onur tam arkandayım. Öl lütfen, öl lütfen. Öl lütfen. Hayır lazere takıldım.
Ha. İşte bu ya. Aa!
Ama benim kaykayım hızlı.
Ya of.
Böyle sakin sakin. Yavaş yavaş.
Kartı kullanıyorum.
Geçersek. Tamam, ben o checkpoint'i aldım mı? İnşallah almışımdır. Tamam.
Onur beni beklesin. Sonu beraber yapalım.
Kandırıyorum değil mi şu an? Zaten düştüm. Aynı anda gideceğiz ama.
Tamam Onur, ben %94'teyim daha.
Tamam, ben burada seni bekliyorum.
Arkadaşlar her bir partta toplam 2 bölüm yapacağız. 2 bölüm, 2 bölüm. Kaç bölüm olduğunu bilmiyorum.
Yüzde kaçtasın?
%97'deyim. 98'deyim. 99'dayım. Buradayım, dibindeyim.
3, 2, 1.
Başlıyoruz. 3, 2, koş. Gel beraber koş.
Evet.
Yeah.
İşte bu.
Şimdi bir tane ışınlanalım Onur.
Evet arkadaşlar, Dünya 2'ye gidiyoruz.
Işınlandık.
Hadi hadi, skip skip.
Her gibi arkadaşlar. Her partta bir şey. Onur videonun kaçıncı dakikasındayız?
10. dakikasındayız. Ortalama 20 dakika sürecek.
Olur. Bir bölümü 10 dakikada bitirdiysek diğer bölümü de 10 dakikada kolayca bitirebiliriz. Gel bakalım. Seni gördüm. Hadi başlayalım. Hayır, reklam çıktı.
<laughs> Hayat bulur ya. Hadi hadi.
Sen ne yapıyorsun?
Şuradan. İşte buraya buzda kayıyoruz.
Oho, Onur hani şu an. Oha abi, bu buzlarda kayılıyor mu? Oyun bayağı gerçek.
Aa, ucundan kaçırdım. Ha, lazer.
Arkadaşlar, oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Ben %7'ye geldim bile hemen. %8'deyim. Aa, fan var. Yani fan değil.
Oo, fan beni yaptı.
Pervane fanı yani, yanlış anlamayın. Ama belki de aranızdan seçtiğimiz birkaç kişiyi videolarımıza alabiliriz. Belki olabilir. Şu geçen sen mi?
Hayır, Onur. Evet, o benim. Ve yine öldüm ya. Onur, senin bu uğrun nedir ya? Ne kadar şanslısın be.
Öncekileri ilk ben bitirmiştim. Bak seni o kadar bekledim.
Onu da beraber.
Beklememe rağmen ilk ben bitirmiştim. Bilenler bilir.
Evet.
Kamera kayıtlarını da inceleriz. Düştük her zamanki gibi. Ya önüme reklam çıktı ya.
Hayır Onur bir
Ama ona rağmen geçtik işte.
Ya oradan çıkamadım, lazere değdim ben. Oluyor mu?
Ve Onur, şu an Onur'dan öndeyim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve Onur beni bir daha geçti ve ben Onur'u geçtim. Hadi Mustafa bastır.
Nerede geçti?
Hadi Mustafa. Hadi. Öldü ve ben ölmedim.
Ne ölmesi? Az sonra öleceğim de göreceğim.
Yo, ben şu an %24'teyim.
Sanki ben değilim.
Ben %25'teyim. Senden önde miyim? Öndeyim Onurcuğum.
Ben seni sonunda bekliyorum. Sen de beni bekleyeceksin.
Son 99'da birbirimizi bekleyeceğiz zaten. O 99'da bekleyen kazanmıştır zaten.
Ama birinci tur ben niye düşüyorum ya?
Ah! Ben de çok kötü.
Yanlış yere atladık arkadaşlar.
Ben bayağı bir geride kaldım herhalde. Kaçtasın Onur sen?
%29'dayım.
Aa, ben de 32'deyim, aramızda çok fark yokmuş. İyi. Bu 33'e geçtim de zor ya.
Ya bu oyun hileli ya.
Ben de evet, görmediğim şeyler çarpıyor bana. Ben de bir şey bilmiyorum. Dakika başı reklam çıkmaya başladı.
Ya oradaki lazer niye var ki şimdi ya? O lazer yüzünden. Ya reklam. Reklam olmasaydı şu anda 34'teydim. Ve şu anda 34'teyim zaten. Sen kaçtasın?
Ben kaçtayım? Dur hemen bakıyorum şu farklısı. %40'tayım. Oha, parkurun üstüne çıktım ve öldüm.
%41.
Bak %40, %40'dan sonra şeyler bayağı kolaylaşıyor ama bir anda zorlaşıyor. Geri kolaylaşıyor. Ona bu arada Squid Game'in 3. sezonu çıkıyor. Fragmanı yayınlandı.
Ben vallahi izlemedim. Ben birinci izledim, ikiyi izlemedim.
Ben izledim. İzleyenler beğensin de sayımızı görelim arkadaşlar.
Ben birinciyi izledim. İkinciyi izleyecek fırsat bulamadım.
Birincinin 7. bölümü.
Fakat niye öyle bir bölüm var ki? Hadi hadi hadi. Ben Mustafa'nın dolar tutmaya başladım. Mustafa bir de sen 100 bine ulaşmamızın şeyini dua et.
Edelim. İnşallah 100 bininci abonemize mutlu ve sağlıklı gireriz ve en erken halde. Onur bak duamı ettim ya, şu an 2 saattir bir bölümü geçemiyorum Onur.
Yüzde kaçtasın ki sen?
Ya şu an ben %53'e 52'ye geçtim.
Ha, ben de geldim o level'a.
Şu an ben %55'teyim ve burası birazcık zor. Hiç fark etmedim şeyde.
Hadi. Az kaldı, az kaldı. Hadi, hayır, hayır. Ay düştük ya. Uf. Düştük ya. Düştük ya. Of. Şansımız. Ama Allah'tan bizim dualar da tutmaya başladı yavaştan. Ya. Yine düştük ya.
Ben kaçtayım? Ben şu an %60 kaçtayım lan? Dur bakamam şu an. Şu an çok önemli bir şey. Tam %65'teyim ben.
Abartma.
Evet, abartmıyorum.
Yani 2 saattir bir level geçemiyorsun ya.
He, o 50, o 51'di ya. 50 birazcık zordu da. Sonra bir anda attı beni, geriye geçti.
Ya şuradaki lazer var ya.
Bak lazeri geçiyorum sonra aralara takılıyorum ya. O azıcık sıkıntı.
Ya.
Oh. Ben yüzde... Sence yüzde kaçım? Bir tahmin et bakmadan.
%70 misin?
Hayır, %74'ü geçiyorum. Ben %75'e giriyorum şimdi. %75'im.
Ya. Ya lazeri görmemişim de kim bana katılıyor ya?
Hop. Ben tam tamına
Uy, temiz bir kaçış derken hayır gittik. Ya ben de geliyorum %75 midir nedir bilmiyorum.
sen. Onur sana bir şey diyeceğim, anlamayacaksın.
Hadi.
Onur sen %75 değil misin? Onur ben %80, 86'yım ben.
%74'teyim. Ya hadi %75'e gelmek üzereyiz arkadaşlar. Ay %75'e geçmişiz oğlum. Hayır.
Onur ben %87'yim ha.
Ya yalan söylüyor.
Liderlikten bakabilirsin. Hatta şu an %89'um. Hadi %90'a giriyorum ve %90'ım.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Burada
Ya yine öldüm, yine öldüm ya. Ya. Çıldıracağım.
ben sinir olmadan oynuyorum. Onur ben senin sinir...
Ya çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Onur ne yapalım? Oldum.
Ve arkadaşlar ben %90 yapıyorum.
Hadi.
Onu ben %99'a yapıyorum. Hayır ya.
Hayır, düştüm ya. Üf. Ya düştüm.
Onur %97'yim. Oh %98'im. Onur bekliyorum seni %99'um. Ve bunun da kazananı ben oldum.
Ya hadi. Hadi. Hadi 94. Hadi. Ya düştüm ya, düştüm ya. Of ya. Ne kadar sinir bozucu bir parkur olduğunu buradan anlayabilirsiniz ya. Ya düştük yine ya arkadaşlar. Ya neyse arkadaşlar. Hadi hadi ya. Üf, düştüm arkadaşlar ya. Ne yapacağız?
Onur bence azıcık sakin ol. Bence azıcık sakin ol. Yavaş yavaş. Valla ben şu an tam tamına %99'da 4 dakikadır ya 2 dakikadır seni bekliyorum.
Hadi. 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 Hayır, düştüm.
Onur gördüm seni.
Hadi ya, yine düştüm oğlum ya. Çok stresliyim şu an.
Sakin ol yaparsın.
Hadi. Geçmek üzereyim arkadaşlar. Tamam ya, geçiyoruz. 3, 2, 1.
Ay başla.
Ve evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik.
Bu birincide
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
kendinize iyi bakın.